Rüya anneciğim. Aa, uyanmış Rüya. Yatağını da toplamış. Nerede acaba bu kız? Bakayım Rüzgar. Rüzgar da uyanmış. O da derli toplu. Kesin uyandılar. Oyun odasına gittiler. Dur bakayım ben onlara. Dur bakalım oyun odasındalar mı? Aa, burada da yoklar. Allah Allah. Nerede acaba Rüya ile Rüzgar? Salonda televizyon izliyorlar. Hadi gidelim. Aa, dün akşam oyuncaklar vardı. Salonda toplanmış. Her yer toplu.
Anne.
Anneciğim, günaydın, ne haber?
Anne.
Geleceğim, bir şey soracağım. Bu ne? Cornflakes mi yedin sen bu sabah? Yedin mi anneciğim?
Yedim.
Peki kim hazırladı sana bunu? Kim yaptı oğlum sana bu cornflakes? Bitmiş bile.
Ama burada yap.
Buradaydı, yedin mi hepsini? Coco Pops da mı vardı için? Peki bir daha yapalım. Kim yaptı peki önce?
Rüya yaptı.
Rüya mı?
Rüya.
Aa, Rüya sana kahvaltı mı yaptırdı? Hii, ben bugün uyuyakalmışım. Kız kalkmış, odasını toplamış, evimizi toplamış. Sana kahvaltı yaptırmış. Nerede peki şimdi Rüya?
Burada.
Burada mı? Günaydın anneciğim, sen ne yapıyorsun?
Bulaşık yıkıyorum.
Aa, bulaşık mı yıkıyorsun? Kızım sen kalktın, bütün evi topladın.
Çeker misin?
Kardeşim.
Çok fena oldu.
Tamam, tabii ki çekerim. Bunu da çekeyim. Hadi bakalım. Ay köpük köpük yapmış, tertemiz görünüyor. Anneciğim ellerine sağlık ya. Kız olsun çamurdan olsun.
Bir daha çeksene.
Çektim anneciğim.
Evet.
Bir şey olmaz o kadardan. Ellerine sağlık anneciğim. Yoruldun mu sen? E sen bu kadar iş yapmışsın, her yeri toplamışsın.
Anne mama.
Sen kendi kahvaltı yaptın mı?
Anne.
Hah, afiyet olsun. Ben uyuyakalmışım. Bugün bütün ev hanımlığını sen yapmışsın bakıyorum.
Önce kalktım.
Dur oğlum dur.
Önce kalktım, ikimize konfleks hazırladım. Sonra kalktım, evi topladım, sonra bulaşıkları yıkamaya başladım.
Ay ellerine sağlık anneciğim benim ya. Getir şunu bir daha şöyle çekeyim. Bir şey söyleyeceğim sana. Gerçekten ama gerçekten teşekkür ederim. Sen bana çok yardımcı oluyorsun. Bu arada bunu... Heh, ver bulaşıkları Rüya'ya. Ver.
Yok,
Kolay gelsin. Evet, ver bana. Heh. Al anneciğim, bunları da yıkarsın madem girdim bu işe. Peki bir şey söyleyeceğim. Bu kadar bana yardımcı olan kıza benim bir şey yapmam lazım. Diyorum ki acaba seni bugün bir oyun parkı style mı yapsak, gitsek birazcık gezsek olur mu? Ne diyorsun?
Evet.
İster misin?
Tamam o zaman. Hadi işini bitir.
Ama şu bulaşıkları yıkamam lazım.
Tamam, bulaşıkları bitir. Ben içeri gidiyorum. Ondan sonra sana yardım etmemi ister misin peki? Ben durulayım mı bulaşıklara?
Yok, sen sadece otur kafana bak.
Ay tamam anneciğim, teşekkür ederim. Kim parka gidiyor? Sen de hemen faydalan. Hemen nasiplen böyle durumlarda. Kız işi yaptı. Sen nasiplen. Rüzgar bak bir sürü arabamız var anneciğim. Kepçe var. Polis arabası var. Ondan sonra kırmızı arabamız var büyük.
Benim.
Senin mi?
Senin.
Evet anneciğim, bu da Rüya'nındı. Bununla da oynayabilirsin. Bunun bir tane böyle ucu vardı. Sürüyordun böyle, burası dönüyordu böyle sürdüğün zaman. Ama nasıl da hatırlamıyorum.
Bu tekerli.
Tekerleği yok anneciğim ama bu dönüyor helikopterin.
Bu tekerli.
Var mı?
Tekerli.
Ha evet ama burada bir şey eksik işte. Burada bir parçası eksik. Bir de bir şey soracağım.
Tekeri.
Bunun üstü nerede?
Bu tekeri. Evet. Ben galiba biliyorum.
Diye çevir bakalım. Bir şey söyleyeceğim Rüya. Ben de tam seni çağıracaktım biliyor musun? Rüzgar'ın bazı arabaları, kamyonları kötü olmuş. Araba tamir...
Örümcek var içinde.
Nerede? Aa, örümcek gelmiş. Koş peçete al gel. Koş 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 koş.
Sakın kaçmasına izin verme.
Tamam anneciğim, tutuyorum onu. Ne oldu? Nereden gelmiş? Dur yapma, böcek düşecek içindeydi. Aa böcek gitti. Nereye gitti? Aa yok. Dur arıyoruz onu. Yok anneciğim. Gel. Yaklaşma dur. Rüya böcek kayboldu. Bilmiyorum, evimizde şu an bir ev arkadaşımız var. Bir tane örümceğimiz var.
Ne dedim? Arkasına bak. Ne dedim?
Bakıyorum yok.
Ne dedim?
Şimdi Rüya böyle bir tane bir şey var. Bu bana yardım etmen lazım. Biz şimdi birer araba tamircisiyiz. Bak bu var. Bunu nereye Bunu galiba buldum buraya. Bunu buraya sen takabilir misin? Hadi bakalım tamirci, kolay gelsin. Bu bunun olmalı. Evet bakıyorum tam. Rüzgar bunu buraya takabilir miyiz sence ikimiz?
Niye?
Bunu. Hadi deneyelim bakalım. Arabanın baksana altı ayrı üstü ayrı. Bunu birleştirmemiz lazım.
Bunu nereye takıyoruz?
Hadi başlayalım. İlk tahminimiz tamam.
Bunu nereye?
Polis arabasını tamir ettim. Oo, bak artık çok sağlam oldu. Bu sağlam.
Bunu nereye gidiyoruz?
O bir dakika bakayım mı? Bilemedim. Şuraya olabilir mi? Dene bakalım. Başka bir arabanın mı yoksa?
Çakılmıyor.
Ben de bu kamyonu tahmin ediyorum. Kamyonun bura.
Hayır, kamyonu ben de vermedim. Sen bunu tamir.
Tamam peki al kamyonu sen tahmin et. Burada bir tane fazla var ama bunun altı yok. Bak altı var, üst var ama araba yok.
Ya onun altı yok. Ay bunun altı var ben.
Allah Allah.
Bunun altı var.
Heh, orada bak onun da hiçbir şey yok.
Ben de tam onun
Hadi bakalım getir sen. Bunun burası kırılmış. Bunu yapabileceğimiz bir şey yok. Ama en azından bunu takabiliriz diye düşünüyorum. Devam edelim. Tamirci. Ustam. Pense var mı?
Ne pensesi?
Ne bileyim ya, onlar öyle diyorlar ya. İngiliz anahtarı var mı?
Yok.
Bilmiyorum, ben de hiç anlamam bu işlerden. Hadi bakalım devam edelim. Bunu takmaya çalışayım. Taktım Rüya, bak artık böyle kalkıp inebiliyor. Bak. Oldu, gördün mü Rüya? Rüzgar bak bunu tamir ettim.
Ben de bunu tamir ettim.
Oo süper. Aa, bu bunun değil galiba. Direkt çıktı. Şu mavi bence onun. Bu bunun olabilir. Bir de bunu. Ben bunu tamir etmeye başlıyorum.
Anne.
Bunu da tamir ettim. Bak kalkıyor, iniyor. Burası da artık sabit. Rüzgar bak bunu da tamir ettim. Göndereyim mi? Wow. Bakayım. Bütün kamyonlarımız tamir oluyor ya. Kaldı mı başka? Bunda var mı bir sıkıntı? Bu nasıl gidiyor?
Onun şurasını indiriyorsun.
Evet.
Sonra basıyorsun.
Gitmiyor. <laughs> Vay gitti şimdi.
Böyle böyle.
Sen de. Rüya bir kere de Rüzgar deneyebilir mi anneciğim?
Fena gitti.
Rüzgar da deneyebilir mi bir kere?
Hipnotize biliyor musun?
Nasıl hipnotize?
Bak kameraya yaklaş. Bak sen güçlüyorum.
Oo evet.
Ben hipnotize olayım mı?
Öğretelim hadi Rüzgar'a. Buraya basacaksın şimdi Rüzgar. Bas bakalım üstüne.
Hepsi tam. Anne.
Bütün elinle böyle basacaksın.
Şimdi bütün arabaları tek tek dizin bakalım hepsi.
Hadi dizelim. Bu bir küçük araba. Ay bu çok tatlıymış. Nereden geldi bu bize? Ben böyle şey al.
Eskişehir'den.
Eskişehir'den miydi? Koy bakalım.
Aa, tekerleği yamuk bunun.
Aa sen onu tamir et.
Anne açayım.
Anneciğim açılmıyor zaten. Böyle basıyorsun sonra bırakıyorsun gidiyor. Bak gitmedi, Rüya'nın ayağına çarptı. Rüya ayağını çek de gitsin araba. Hop gördün mü?
Tamir
Sen onu tamir etmeye çalış. Arabalarımızı dizelim.
Yamuk gitmiyor.
Garajımızı hazırlayalım.
Ve bizim araba setlerimiz tam.
Evet şimdi en soldan başlıyorum. Yarış arabası, kamyon, dorseli kamyon, büyük bir ucu olan, içine bir peçete olan kepçemiz var. Bunu alıp buraya koyma. Neyse çok zor.
Hayır.
Bir tane tatlış bir arabamız var.
Bu büyük araba.
Pembe bir helikopterimiz var.
Bu pembe.
İki tane küçük var.
Bunlar.
Bir tane küçük kepçemiz var. Bir tek bunu tamir edemedik. Bunun burası yamulmuş. Nasıl olmuş bir fikrimiz yok.
Bu bir tane daha kepçemiz.
Bir tane de bu var. Bir tane de...
Aa anne.
Aa polis arabamız orada kalmış. Koş polis arabasını da getir anneciğim. Getir getir getir. Bütün araba setlerimiz tamam.
Şunu da koyayım.
Koy anneciğim onun yanına. Bence çok güzel oldu. Rüzgar sence nasıl oldu?
Şimdi oyun oyna o zaman.
Şimdi oyun oynama zamanı garajımız oyun için.
Ama tamam, şimdi oynama zamanı değil.
Hazır. Neden?
Önce içlerine insan alayım şuradan.
İnsan alıyor içlerine.